Arkadaşlar merhabalar. Kasım ayının ödüllü sorusunun cevabını açıklama zamanı geldi. Bildiğiniz gibi her ayın başında bir soru sorup ayın sonunda da cevabını açıklayıp ödülü kim kazanmışsa takdim ediyoruz. Yalnız bu ay herhangi bir arkadaşımız ödül kazanamadı. İşin iyi tarafı 1500'ü bulduk bu sefer arkadaşlar. Geçen aydan daha fazla bir cevap geldi. Teşekkür ediyorum her birinize bu anlamda. Ama isterdim ki bir arkadaşınızı sevindirelim, ödülü ona verelim. Çok yakın cevaplar olmasına rağmen tam istediğimiz cevap gelmedi. Öncelikle soruyu bir hatırlayalım. Soru neymiş arkadaşlar? 6 tane özellik verdik. Bu özelliklerle ilgili şifre istedik sizden. Teker teker bunların cevaplarını şimdi verelim size. Arkadaşlar birinci sorumuz neydi? Hatırlayalım. Türkiye'nin kıyı bölgelerindeki bölüm sayısı kadar ile sahip kalkınma projesinin adının dördüncü harfini istemişiz. Arkadaşlar Türkiye'nin kıyı bölgeleri 11 bölümden oluşur. İspatı burada. Karadeniz 3 bölümden oluşuyor. Marmara 4, Ege 2, Akdeniz'de 2 bölümden oluşur. Bunların toplamı 11 yapar. O zaman 11 ile sahip kalkınma projesini istiyor bizden. Ülkemizdeki kalkınma projeleri bunlar. GAP projesi 9, DAP 15 yani Doğu Anadolu projesi, KOP projesi Konya Ovası Sulama projesi 8 ilden, Zonguldak Bartın Karabük dediğimiz proje 3 ilden, Yeşilırmak Havzası Gelişim projesi dediğimiz 4 ilden, DOKAP yani Doğu Karadeniz projesi 11 ilden oluşur. Bu önceden 11 il değildi arkadaşlar. Önce 7 tane ilden oluşuyordu. Ordu, Giresun, Artvin, Rize, Trabzon, Bayburt ve Gümüşhane. Buna daha sonradan Samsun ve Tokat eklendi. Ve geçtiğimiz 5 ay öncesinde de Amasya ve Çorum eklenince sayı 11 oldu. Dolayısıyla 11 ilden oluşan proje DOKAP projesi olmuş oluyor. DOKAP'ın 4. harfini istemişiz, A harfi. Birinci sorumuzun cevabı A olacaktı şifrem anlamında. İkinci sorumuzu hatırlayalım. Neymiş arkadaşlar? Ülkemizde yüz ölçümü en büyük olan Milli Park'ın bulunduğu bölgedeki sakin şehrimizin 5. harfini istemişiz. Arkadaşlar ülkemizde yüz ölçümü en büyük olan Milli Park 1993 yılında Milli Park olarak ilan edilen Beyşehir Gölü Milli Parkı'ydı, yani Konya'da. Bu 86.555 hektarlık bir milli park şu an itibariyle, önceden bu kadar değildi. Daha sonra Bakanlar Kurulu kararıyla bu Beyşehir Gölü'nün etrafında bazı istimlaka açılmış yerler var. Dolayısıyla bu milli park alanından düştü. Dolayısıyla hemen akabinden gelen Ağrı Dağı Milli Parkı ikinci iken birinci sıraya çıktı. 88.014 hektarlık bir alana sahip Ağrı Dağı. O yüzden an itibariyle şu anda en büyük yüz ölçümlü milli parkımız Ağrı Dağı olduğuna göre, Ağrı Dağı Doğu Anadolu bölgesinde olduğuna göre, Doğu Anadolu bölgesinde olduğuna göre ve Yukarı Fırat bölümünde olduğuna göre burada yer alan sakin şehrimiz de Bitlis Ahlat'tır. Buradaki şifremiz ise Ahlat'ın 5. harfi yani T harfi. Bu da tamam.
Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz neydi? Türkiye'de sadece iki bölgede görülen iklim tipinin yağış şeklinin üçüncü harfi. Arkadaşlar Türkiye'de 4 tane iklimimiz var. Nedir bunlar? Akdeniz, sert karasal, karasal ve Karadeniz. Akdeniz iklimi 3 bölgede görülür. Akdeniz, Ege kıyılarında, Marmara'nın da genellikle güney kıyılarında. Sert karasal iklim bir bölgede görülür. Doğu Anadolu'da, Erzurum, Kars, Ardahan civarında. Karasal iklim hemen her bölgemizde görülür ama Karadeniz iklimi sadece iki bölgede görülür. Karadeniz ve Marmara'da. Dolayısıyla bu iklimin yağış şeklinin üçüncü harfi istenmiş. Yağış şekli yamaç olduğuna göre üçüncü harfi de M olacaktır arkadaşlar. Bunu da geçiyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Ülkemizde bir ilimizin içinde bulunan ilin bulunduğu bölgenin dördüncü harfi. Bu bayağı arkadaşlarımızı biraz garipsemişler. Nasıl böyle bir il var mı Türkiye'de il içinde diye. Arkadaşlar bu ilimiz Kilis. Aslında Kilis Antep'e bağlı bir ilçeyken sonradan il olunca sınır olarak da Akdeniz bölgesi içerisinde kaldı. Şu anda haritada Akdeniz bölgesinin içerisindedir Kilis. Ülkemizde en az komşusu olan da bir ildir. Sadece Antep tarafından çevrilir arkadaşlar. O zaman Kilis Akdeniz bölgesinde ise o bölgenin dördüncü harfini istemişiz. Dördüncü harfi de E olacaktır. Bu soruyu da geçiyoruz. Beşinci sorumuz neymiş? Ülkemizde tek ilden oluşan bölümlerden birinde bulunan sınır kapısının üçüncü harfi. Arkadaşlar ülkemizde tek ilden oluşan iki tane bölüm var. Biri Yukarı Kızılırmak, diğeri de Yıldız Dağları bölümü. Yukarı Kızılırmak'ta sadece Sivas, Yıldız Dağları'nda da sadece Kırklareli var. Sivas'ta sınır kapısı olmayacağına göre cevap burada daha da kolaylaşıyor. Kırklareli'de bir tane sınır kapısı var, Dereköy. Diğer adı Aziziye. Bunun kaçıncı harfini istemişim arkadaşlar? Üçüncü harfini. 1, 2, 3. R harfi olacaktı. 5 de R. Diğer bir sorumuz son olarak. Ülkemizde sadece bir bölgeyle sınırı bulunmayan bölgemizin komşu sayısı en fazla olan ilinin 5. harfi. Ülkemizde İç Anadolu bölgesinin 5 bölgeyle sınırı vardır. Sadece Güneydoğu Anadolu bölgesiyle sınırı yoktur. İç Anadolu bölgesi içinde de 13 tane il barındırır. Bu iller içerisinde komşu sayısı en fazla olan il de Konya'dır ve Konya'nın 5. harfi de A'dır. Evet, tüm soruların şifresi çıktığına göre gelelim ana şifremize. Şifremiz hepsini birleştirdiğinizde ATMRA olacaktı. Arkadaşlar teşekkür ederim yoğun ilginizden dolayı. Umarım Aralık ayının sorusu güzel bir şekilde cevaplanır. Umuyorum ki cevaplanacak. Eminim buna. Güveniyorum sizlere. Şimdilik iyi günler dileyelim.